Herkese merhaba. Kocaeli Dilovası'ndayız. Dilovası merkezdeyiz. Gördüğünüz gibi merkezde bir imza kampanyası var. Kocaeli Sivil Toplum Platformu Dilovası merkezde bir imza kampanyası yapmış ve tüm halkımızı davet ediyor. Yoğun bir şekilde imza kampanyası imzalanıyor. 1000'e yakın imza var şu an için. 3-4 gün içinde 1000'e yakın imza var. Yoğun bir ilgi var, görüyorsunuz burada imzalayan arkadaşlarımız. Biz de bu kampanyaya destek vermek için buradayız. Neden? Çünkü Dilovası'nı korumak istiyoruz. Dilovası halkının sağlıklı bir şekilde yaşamasını istiyoruz. Dilovası halkı buranın yeterince kirlendiğini ve daha fazla sanayi tesislerinin olmaması gerektiğini söylüyor. Dilovası Sivil Toplum Platformu önemli bir gayret sarf ediyor. Uzun süredir görüşmeler yapıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Büyükakın'la da görüşmüş. Buranın AK Parti yetkilileriyle de görüşmüş. Herkesle görüşmüş ve bir tesisin durdurulması gerektiğini söylüyor. Biz bunu destekliyoruz. Kim olarak? İşte görüyorsunuz il eş başkanlarımız Sayın İbrahim Ergin ve Sayın Selda İlgöz ve Dilovası ilçe eş başkanlarımızla biz buradayız. Sabri Başkanım da burada. Ve şu anda biz burada ne olduğunu Dilovası halkına da anlatmış olalım. Dilovası halkı da belki daha yakini öğrenmek istiyor. Gördüğünüz gibi bir alan burada işaretlenmiş. Bakın Nuh Çimento'nun arkasında efendim TOKİ Tavşancıl birinci ve ikinci etapın arkasında bir sarı çizgili alan var. Bu sarı çizgili alan ne demek? Burası şu TOKİ alanı ile beraber 180 hektar bir alan. Sadece sarı çizgili alan 110 hektar bir alan. Ve şu anda burası depolama alanı olarak birilerine tahsis edilmiş. Şimdi yeni bir alan birilerine tahsis edilmiş anlamına geliyor. Yani yeni bir yeşil alan, yeni bir sanayinin, kirliliğin olmadığı bir alan maalesef kirletilmeye aday. Ve bu da Dilovası halkının sağlığını bozacak. Zaten Dilovası'nda biliyorsunuz bir hekimim, kanser vakası oranlarının ne kadar yüksek olduğunu defalarca biz burada anlattık. Mecliste anlattık. Gerçekten özellikle mide kanseri oranları yüksek. Neden? Çünkü o mide kanseri yapan elementler, ağır elementler maalesef Dilovası'nda kontrolsüz bir şekilde insanlar tarafından alınıyor. Bu daha da artmasın, Dilovası halkı kanser olmasın istiyoruz. Arkadaşlarımız, sivil toplum temsilcileri, Ekoster temsilcileri, diğer sivil toplum temsilcileri, platform temsilcileri hepsi bir kolektif yapı oluşturmuşlar ve bu depolama alanının durdurulması gerektiğini söylemişler. Şimdi Sayın Başkan İsmail Safi ile görüştük. Kendisi anlattı bize. İşte şu alan büyük bir alan. Gerçekten 110 hektarlık büyük bir alan ve bu alanın yarın öbür gün Dilovası'nı zehirleyecek yeni bir alan olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Sayın Başkan der ki bu alan şu anda depolama diye bir yumuşatılmış, masumlaştırılmış kelime arkasına sıkıştırılabilir. Ancak yarın burası bir organize sanayi bölgesi olabilir diyor. Alın başınıza bir iş. Yine oradan çevre kirliliği, dumanlar, toprağı, suyu, havayı kirletecek bir alan olma ihtimali oldukça yüksek. Buna karşı bir imza kampanyası düzenlemişler. Burada bakın bir imza kampanyası var. Diyor ki 6006 sayılı kanunun birinci maddesiyle ilgili depolama alanı gibi sanayiye dönük bir kullanım bu amacın dışındadır diyor. İkincisi, uygulama yönetmeliğinin dördüncü maddesi geri getirici ticari odaklı bir kullanımı tercih etmektedir. Üçüncüsü, kamu yararından uzaklaşarak özel kişi ve şirketlere ekonomik fayda sağlama riski vardır. Birileri para kazanacak, Dilovası halkı kanser olacak yani. Burası sıradan bir sanayi alanı gibi konumlandırılmakta ama ilerisi için bir tehlike arz etmekte. Şimdi huzurlarınızda ben bu imza kampanyasını Kocaeli Milletvekili olarak imzalıyorum. Arkadaşlarımıza destek veriyorum. Çünkü Kocaeli Milletvekili olarak, il ve ilçe yöneticilerimiz olarak biz Dilovası'nın daha da kirletilmemesi gerektiğini apaçık bir şekilde söylüyoruz. Sayın Başkan'a teslim ediyorum. Ve diğer arkadaşlarımız da atıyor gördüğünüz gibi. Ve biz bu çalışmayı destekliyoruz. Buradan kimlere sesleniyoruz? Kocaeli Valisi'ne, Dilovası Kaymakamına, Dilovası Belediyesi'ne, Çevre Bakanı'na sesleniyoruz ve bu askıdaki proje durdurulsun diyoruz arkadaşlar. Bu proje durdurulsun. Arkadaşlarımız sanırım yargıya gidecekler. Bir mücadele sergileyecekler. Sağ olsunlar. Günlerdir burada bir imza kampanyası yapıyorlar. Umarım bunu tüm toplum olarak durdururuz. Ben tüm Dilovası halkına da sesleniyorum. Kocaeli Dilovası Sivil Toplum Platformu'nu burada yalnız bırakmayın. Önemli bir ilgi var, evet, ama on binlerce kişi yaşıyor Dilovası'nda. Çok güçlü bir imza kampanyası desteği verilebilir ve bu daha etkili olur. Kendimizi düşünelim, sağlığımızı düşünelim ve arkadaşlarımıza destek olalım. Sayın Başkan, siz de buyurun lütfen bir ekleme yapın.
Sayın Vekilim, geldiğiniz için, desteğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi evet, Dilovası maalesef 6 tane organize sanayi bölgesi barındıran, 7 tane uluslararası limanın olduğu bir yer. Artık doydu demiyoruz, Dilovası artık boğuldu. Burası da bizim için bir
Doydu değil, boğuldu.
tabii. Doydu değil, boğuldu artık maalesef.
Evet.
Burası bizim nefes alabileceğimiz düzenli toplu konutların yapılacağı bir alan. Zaten bakanlığımızda burayı o rezerv alanı olarak ilan edilmiş. Şimdi bu bize çok ciddi bir umut oldu. Yani Dilovası halkına burası ciddi bir umut oldu. Ama son işte 16'sında bu askıyı gördük, yani 18'inde biz fark ettik. 18'inde bu askıyı gördüğümüzde Dilovası insanlar olarak çok ciddi bir umut kırıklığı yaşadık. 9 mahalle muhtarımız, 22 STK başkanımızla Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Kendisine durumun vehametini de anlattık. Vali Bey'i ziyaret ettik. Durumun vehametini anlattık. Kaymakam Bey ve belediye başkanımızı hepsini ziyaret ettik. Sonuç alamayınca biz hem imza kampanyası başlattık. İmza kampanyası bugün 4. günü açıkçası. İmza kampanyası başlattık ve buna elimizden geldiğince itiraz edeceğiz ve dava açacağız. Bizim buradaki amacımız kamu oluşturmak. Sizden de ricamız bunu mecliste gündeme getirmeniz. Çünkü alanın tamamı konut rezervi alanı ilan edilmiş. Burada bakan, yani Sayın Bakanımızın bundan haberdar olduğunu açıkçası çok düşünmüyoruz. Çünkü kendisi geldi burada müjdeyi verdi. Bu sanayiyle iç içe kalmış alanların tamamını buraya taşıyacaklarını, düzenli konut alanlarının oluşacağını müjdesini, sözünü burada Dilovası halkına vermişti. Daha öncesinde yaşadığımız kömürcüler olayı var. Vahim. Kömürcüler,
Yani şöyle, güya Dilovası halkına diyor ki sizi daha temiz bir yere taşıyacağım.
evet.
Taşıdığı yere yeni tesisler yapılıyor.
Maalesef. Evet, evet. Bu da evet maalesef tam karşısına hemen, yani rezerv alanının ortasına maalesef bu depolama alanı getirildi. Şimdi burada bazen anlatırken diyorlar ki adamlar burada arsa almış. Adamlar burada sanayici arsa toplarken burası konut alanı olarak, tarla alanı olarak toplanmış. Yani burası sanayi alanı olarak adamlar burayı almadı.
Yani burası konut alanı olarak, tarla alanı olarak alındı. Biz de buranın konut alanı olarak kalmasını istiyoruz. İçinde sosyal donatı alanlarının olmasını istiyoruz. Çünkü Dilovası'nda maalesef hala çocuklarımızın gezebildiği, gidebildiği doğru düzgün parklar yok. Bakın Millet Bahçesi açıldı. Evet, teşekkür ederiz. Geç oldu, güç oldu ama açıldı. Ama Dilovası'nın ara mahallelerinde, Dilovası'nın Mimar Sinan'da, Orhan Gazi Mahallesi'nde, Atatepe Mahallesi'nde birçok alanda, Kiliske'de birçok alanda park sıkıntımız var. Yani yer yok zaten. Yani sıkışmış bir alan. Şimdi buranın biz tekrardan konut alanı, yani tekrardan buranın imarının konut olarak değiştirilmesini, tabii depolama alanının kesinlikle olmamasını istiyoruz. Burada düzenli konut alanlarının olmasını istiyoruz. Kaliteli yaşam istiyoruz. Kaliteli yaşamak istiyoruz. Dilovası insanların buna hakkı var. Son olarak da Dilovası'nda yaşamak mücadele gerektiren bir durum haline geldi. Bu durumdan da gerçekten sıkıldık artık. Yani Dilovası'nda yaşamak bir mücadele olmaktan çıksın. Yani bu her şeyde biz bu sokaklara çıkıp bu mücadele vermek zorunda kalmayalım. Ya Dilovası'nın siyasileri var, siyasetçileri var. Ya Dilovası'nın, yani burası sonuçta bir ilçe. Burada yaşamak neden mücadele gerektirsin? Ya burada yaşıyorsak niye mücadele edelim her zaman her zaman? Ben diyor başka hiçbir ilçede bu mücadelenin olduğunu düşünmüyorum. Ya o yüzden desteğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Vekilim. Sizden büyük ve önemli ricamız bunu meclise gündeme getirirseniz çok tabii çok çok teşekkür ederiz.
Yarın saat 7'de basın açıklaması.
Yarın da saat 7'de akşam burada platform olarak basın açıklamamız var. Tüm halkımız da davetlidir. Burada sizin aracı davet ediyorum.
Evet. İl eş başkanlarımızdan söz almak isteyen varsa.
Siz gerekeni söylediniz hocam.
Tamam. Sabri Başkanım. Peki o zaman burada Dilovası halkı da var. İşte görüyorsunuz halkımız da burada ve daha da yoğun bir ilgi olacağını tahmin ediyoruz. Arkadaşlarımız burada fedakarca bir gayret içindeler. Güneşin altında bir gayret gösteriyorlar. Bunu tüm Dilovası için yapıyorlar. Yani başka bir şey için değil arkadaşlar. O yüzden artan bir desteği istiyoruz imza kampanyasına. Yani illallah ettik. Kömürcüler OSB için büyük mücadele sergilendi biliyorsunuz. Sonunda tamam kaldırıldı şu bu ama yenileri yenileri ekleniyor bu işte. Yani zaten 2006 yılındaki Dilovası Meclis Çevre Gözlem Raporu'nun gereğini yerine getirmeyen bir iktidar var. Ben bunu için Dilovası için mecliste yaptığım konuşmada 200 sayfalık raporun tüm detaylarını ortaya sermiş. Meclisin bu konuyu bir rapor olarak incelediğini, tamam iyi yaptığını ama ardından o raporun gereğini yapmadığını anlattı.
İktidar yetkililerinden çıt çıkmadı. Hayır biz gereğini yaptık Ömer Bey diyemediler. Diyemezler çünkü biliyoruz işi. Artı üstüne yeni rezerv alanlar, üzerine yeni depolama alanları ve yeni OSB'ler gelecek. Yani olacak bir iş değil. Zaten Dilovası'nda nefes alacak yer yok. Dilovası'nda doğru dürüst bir park alanı var mı arkadaşlar? Daha yeni belki bir millet bahçesi yapıldı ama yani mahallenizin kenarında doğru dürüst bir park. Ara sıra görüyorum yani ileride mesela bir tane park var. Küçük bir park ama orası da işte uyuşturucu müptelaların merkezi haline gelmiş.
Maalesef.
Yani bir yer yapmış ama orayı da koruyamıyor. Aslında burada her sokakta bir park olması lazım. Yeşil alan olması lazım. Dilovası'nın pırıl pırıl olması lazım. Ama maalesef ki daha da kirletme yönünde adımlar atıyorlar. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Desteğiniz için. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Bir şey sormak istiyorum başkanım.
Peki buyurun.
Şimdi tamam Dilovası'nda maden daha önce şey vardı. Çöp kaldırdılar. Ondan sonra kömür ocakları getir arka tarafa koydular. Hastanenin önünde. Tamam maden şeyden tavşanlar konutları yaptılar. O zaman niye tekrar oradan dediğim bu sistemi kuruyorlar? O zaman o konutları yapmadan yapmasaydı.
Evet.
Yaptılar bu sefer tekrar o şey, bu alanı yaptılar. O zaman niye yaptılar?
Bu çelişki neden diyorsunuz?
Niye taşıyorlar? Evet.
Hem konutları yapıyorsun hem yanına kir üretecek yer yapıyorsun.
Hem de aynı yapı şey. Evet. Evet.
Bu çelişki. O zaman biz bu soruyu kime soralım? Bakın işte Dilovası halkından bir kardeşimiz. Dilovası Belediye Başkanı Sayın Ömeroğlu bu sorunun cevabını versin. Sayın Tahir Büyükakın bu sorunun cevabını versin. Çok açık bir çelişkiyi soruyor halkımızdan bir vatan.
Doğru. Doğru.
İsminiz neydi? İdris. İdris Bey. Bir çok açık bir çelişkiyi soruyor. Arkadaşlarımız da soruyordu. Bu sorunun cevabını istiyoruz.
Evet, tüm kamu aslında bu sorunun cevabını
Öyle değil mi?
Ya zaten bunu
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Biz bu konuyu meclise de taşıyacağız. Çevre Bakanı'na bir soru önergesiyle de soracağız. Ayrıntılı bir bilgiyle.
birileri para kazanacak diye ki bunu millete mecbur değil ki bunları pisi çekmeye.
Durdurmaya çalış.
Değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
evet.
Saygılar sunarım.
Biz teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Çok sağ olun.
Bu gerekçeli kararlar var mıydı sizde?
Sayın Vekilim.
Yazın. Net.